Kardeşlerim, İnegöllü değerli kardeşlerim, değerli basın mensupları. Bursa'nın göz bebeği, mobilyanın başkenti, çalışkanlığın ve üretimin sembolü İnegöl'ümüzün ulaşım altyapısının gücüne güç katan İnegöl Giriş Kavşağı'nın açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunuyoruz. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakanlığı döneminde hani Atom Mustafa desek herhalde yanlış bir şey demeyiz. Çalışkanlığıyla gerçekten ülkeye hizmet eden Mustafa Varank kardeşimiz, şimdi vekilimiz ve komisyon başkanımız. Tabii biz bir itirafla başladı. Ben de o itirafla devam edeyim onun bıraktığı yerden. Elbette gerçekten çok çalışıyoruz. Yani gece gündüzümüz e, demeden ne kadar gücümüz yeterse. Yoruluyor muyuz? Elbette yoruluyoruz. Ama yorulduğumuz yerde bakıyoruz ki Cumhurbaşkanımız ne yaptı? Ona bakınca diyoruz ki biz bu yaptığımız hiçbir şey, daha yapacak çok işimiz var deyip yolumuza devam ediyoruz. Biz öyle dinleniyoruz değerli bakanım. Bugün Bursa'mıza iki büyük müjdeyle geldik. Öğleden sonra şehrimizin kalbine Bursa Şehir Hastanesi ve yüksek hızlı tren garımıza nefes aldıracak bağlantı yollarının temelini yine Bursalı kardeşlerimizle beraber atacağız. Ama önce burada İnegöl'ün giriş kapısında ülkemizin doğudan batıya uzanan en önemli koridorlarından birini daha güvenli, daha hızlı, daha konforlu hale getirmenin gururunu beraberce yaşıyoruz. Biliyorsunuz yol medeniyettir. Sanayi, üretim, turizm, ticaret, emniyet ve dünya ile bütünleşme demektir. Ekonomik büyümenin birinci şartı güçlü bir ulaşım altyapısıdır. Olmazsa olmazdır. Karayolu taşımacılığı da aktarmasız, güvenli, esnek, hızlı ve kolay ulaşımın vazgeçilmez, vazgeçilmez ulaşım modu olarak karşımıza çıkmaktadır. Karayolları gelişmiş ülkeler için hem uluslararası hem de yurt içi taşımacılık faaliyetlerinde kilit bir rol oynamakta ve adeta lojistik sistemin kılcal damarları olarak hayati bir fonksiyonu da üstlenmektedir. Bu gerçeğin bilinciyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yirmi üç yıllık dönem içerisinde karayollarında adeta yeni bir çağın kapılarını da araladık, kapılarını da açtık çok şükür. Ülkemizin dört bir yanında doğu, batı, kuzey, güney demeden her tarafı baştan başa yüksek standartlı yol ağlarıyla karayolcu kardeşlerimizle donattık.
iki bin iki yılında bakın altı bin yüz bir kilometre yolumuz vardı. Bunu hep söylüyoruz ama tekrar etmekte de fayda var. Sadece altı ilimiz birbirine bölünmüş yollarla bağlanıyordu. Bunu tam beş kat artırarak bugün yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk yedi kilometreye çıkardık çok şükür. Ve yetmiş yedi ilimizi de bölünmüş yollarla birbirine bağlamış olduk. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımızı Bursa'mızın da içerisinde olduğu illerde başta olmak üzere üç bin yedi yüz doksan altı kilometreye çıkardık. B S K kaplamalı yani sıcak asfalt yollarımızın uzunluğunu sekiz bin beş yüz doksan bir kilometreden otuz bir bin beş yüz yirmi yedi kilometreye çıkardık. Hani Cumhurbaşkanımız diyor ya, nereden nereye? Gerçekten. Biz de bunları karayolcu kardeşlerimizle, bütün ekiplerimizle, milletvekillerimizle, il yönetimimizle, valiliklerimizle beraber çok şükür hayata geçirdik. Yüksek dağları tünellerle, derin vadileri köprü ve viyadüklerle geçerek birbirine bağladık. Köprü ve viyadük uzunluğumuzu sekiz yüz on bir kilometreye çıkardık. Evet, oradaki kardeşimize biz de buradan selam ediyoruz. Tünel uzunluğumuzu sekiz yüz otuz üç kilometreye çıkardık. Değerli misafirler, fark ettiyseniz bölünmüş yol uzunluğumuzu da otuz bin kilometrenin eşiğine getirdik. Sadece birkaç adım, adım kaldı. Sene sonuna kadar inşallah otuz bin kilometreye çıkaracağız. Bakın, Cumhurbaşkanımız AK Parti'mizin seçim vaatlerinden on beş bin kilometre bölünmüş yol koymuştu ilk etapta ve insanlar şunu demişti: Türkiye'de bu bölünmüş yolları nereye yapacaksınız? Bakın biz on beş bin kilometreyi bitirdik. Onun üzerine bir sekiz bin daha, dokuz bin daha yaptık ve şimdi otuz bin kilometrelere çıkarmış oluyoruz. Çok şükür. Dile kolay hakikaten. Bu Bursa'dan yola çıksanız, bakın otuz bin kilometre Bursa'dan yola çıksanız dünyanın çevresini dörtte üçünü artık çevreliyorsunuz yaklaşık. Yani dünyanın kırk bin kilometre, otuz bin kilometre ile dörtte üçü kadar bölünmüş yol yaptık. Şöyle de yaklaşabiliriz. Bursa'dan Çin'in Şangay şehrine, yani Büyük Okyanus'un kıyılarına kadar yaklaşık üç kez ulaşabilecek bir mesafe demektir. Yani bir gidiyorsunuz, dönüyorsunuz, sonra bir daha gidiyorsunuz. Bu kadar yolları yapmış olduk çok şükür. İnşallah bu yıl bitmeden biraz önce dediğim gibi otuz bin kilometreye yaklaşmış, yakalamış olacağız. Sadece birkaç kilometremiz kalmış oldu. Kıymetli İnegöllü kardeşlerim, Ben burada sayılardan, rakamlardan bahsediyorum ama aslında bahsettiklerim sadece rakamlar değil, bir destanın çok büyük bir parçasıdır. İnegöl Giriş Kavşağı da bu destanın yeni bir adımıdır. Yeni bir satırıdır. Bu satır İnegöl'ün sanayicisine, çiftçisine, esnafına, işçisine siz üretmeye devam edin, biz sizin yolunuzu açmaya devam edeceğinizin mesajıdır değerli kardeşlerim. Bursa tarihiyle, sanayisiyle, tarımıyla, ihracatıyla Türkiye'nin lokomotif şehirlerinden birisidir. İnegöl ise bunun lokomotifin en güçlü motorlarından biri. Mobilya sektöründe dünya markası olmuş, her yıl milyonlarca dolar ihracat yapan alın, alın teriyle, emekle büyüyen bir ticaret merkezi. Belediye başkanımız söyledi, yüz altmış ülke, gerçekten tebrik ediyorum. Allah Teala daha fazlasını yapmayı bizlere nasip etsin inşallah. İşte bu büyük üretim gücünün, bu bereketli emeğin dünyaya açılan kapısı da güvenli, hızlı ve kesintisiz yollarla olmalıdır elbette. Açılışını yaptığımız İnegöl giriş kavşağı tam da bu ihtiyaç için hayata geçmiştir. Bu kavşağımızı yüz elli iki metre uzunluğunda altı açıklıklı, farklı seviyeli köprülü kavşak olarak inşa ettik, tasarladık. Bağlantı yollarıyla birlikte bir virgül bir kilometre uzunluğundaki projemiz Bursa İnegöl Eskişehir Devlet Yolu'nun en kritik noktasında yükseldi. Bakın, İnegöl'ümüzün girişinde her gün ortalama gidiş dönüş yaklaşık altmış bin araç giriş çıkış yapıyor. Ve bunların neredeyse beşte biri, yani on binin üzerindeki ağır taşıt trafiğine sahip. İşte tam bu yoğunlukta vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini en üst seviyede tutmak, aynı zamanda İnegöl mobilyasını dünyaya ulaştıran tırlarımızı, firmalarımızı, kamyonlarımızı kesintisiz akışa kavuşturmak için bu kavşağı inşa ettik. İnegöl giriş kavşağı artık şehir merkezine giriş çıkış yapan araçlarımızla transit geçen ağır taşıtlarımızı birbirinden tamamen ayırmış durumda. Trafik yoğunluğu azalt, trafik yoğunluğunu azaltarak daha akıcı bir akış sağlamış olduk bu vesileyle. Böylece zamandan yıllık bir milyar iki yüz milyon lira, akaryakıttan elli milyon lira olmak üzere toplam yıllık bir milyar iki yüz elli milyon lira tasarruf sağlamış olacağız. Değerli kardeşlerim, gerçekten bu rakamları sadece bir rakam olarak değerlendirmeyelim. Bakın buraya yaptığımız yatırımı Bir yıldan daha az bir sürede ülkemize kazandırmış oluyoruz. Yani sanayici, tacir kardeşlerimiz bilir bunun ne anlama geldiklerini de takdir ederler. Ne kadar doğru iş yaptığımızın belgesidir verdiğim rakamlar. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu da yıllık olarak tam üç yüz sekiz ton azaltarak hem doğamızı koruyarak hem de temiz bir gelecek için önemli bir adım atmış olduk Yeşil Bursa'mız için. Değerli kardeşlerim, bu kavşakla birlikte Bursa Turanköy kavşağından Eskişehir il sınırına kadar uzanan tam yüz altı kilometrelik güzergahımızda artık tek bir sinyalizasyonlu kavşak kalmamıştır. Bu da ayrıca bir kıymetlidir. yüz altı kilometrelik bu hat tamamen yüksek standartlı, hızlı, konforlu, kesintisiz bir yol haline gelmiştir. Ya bir nevi otoyol standartlarına yükseltilmiştir. İnegöl'ümüzün sanayicisi, çiftçisi, esnafı artık ürünlerini daha hızlı, daha güvenli ve daha ekonomik şekilde limanlara, iç piyasaya ve ihracat kapılarına ulaştırabilecek. Bu yol aynı zamanda Ankara'dan, İç Anadolu'dan, Doğu'dan gelen misafirlerimizi, turistlerimizi, iş insanlarımızı İnegöl'ümüze ve Yeşil Bursa'mıza kesintisiz bir şekilde bağlayacaktır. Tekrar kavşağımız hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Bur- burada alkışlamak lazım. Ondan sonra bitiriyorum zaten. <laughs> Eyvallah. Değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim. Biz size üretin, büyüyün, ihracat rekorları kırın diyoruz. Siz de bunu fazlasıyla yapıyorsunuz çok şükür. Biz de sözümüzü tutuyoruz. Siz üretmeye devam edin, biz yolunuzu açmaya devam edeceğiz diyoruz ve bunu da hayata geçiriyoruz. İne, İnegöl giriş kavşağı işte bu sözün tam da karşılığı yapılmış olan bir nişanedir. Konuşma metnimde yoktu. Öğleden sonraki programı ayırdım ama burada da İnegöllü kardeşlerimle paylaşayım. Hani bu niye gündem edilmedi diye. Biz inşallah önümüzdeki yıl Bursa'mıza yüksek hızlı trenle seyahat edeceğiz. Yani iki bin yirmi altı yılında biz Bursa'ya yaptığımız gezilerden bir tanesini de inşallah Ankara'dan, İstanbul'dan hızlı trenle yapmış olacağız. Projeyi yakından takip ediyoruz değerli kardeşlerim. Hani nazar etme ne olur, çalış senin de olur diyoruz ya. Onun için hani bazı muhalif kardeşlerimiz de Onların haklı eleştirileri başımızın üzerinde yeri vardır. Ama bu anlamda onların da eleştirdiği o konuları biz inşallah hayata geçirmiş olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle İnegöl Giriş Kavşağımızın başta İnegöl'lü hemşerilerimize, Bursa'mıza, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını ben Rabbimden niyaz ediyorum. Bu projenin hayata geçirilmesinde bu konuyu yakından takip eden milletvekillerimize, valilerimize, il başkanlarımıza, bütün belediye başkanımız, kaymakamlar, her kimin emeği geçmişse projesinden bugüne teşekkür ediyorum. Yine projeyi hayata geçiren müteahhit firmamıza, müşavir firmamıza ve Karayolları Genel Müdürümüze ve onun bütün ekibine ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah Teala burada seyahat edecek olan insanlarımıza kazasız belasız bir seyir nasip etsin diyorum ve sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Efendim kendilerini yüksek müsaadeleriyle İnegöl Giriş Kavşağı'nın açılışını gerçekleştirmek üzere bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın İl Başkanımızı, Sayın Protokolleri, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, İnegöl Kaymakamı Sayın Eren Arslan'ı, İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban'ı, kaymakamlarımızı, ilçe başkanlarımızı, Sayın Bölge Müdürümüzü, yüklenici firmalarımızın temsilcilerini sahneye davet ediyoruz efendim. Açılış öncesi dua görevlerini ifa etmek üzere İlçe Müftümüz Sayın İsmail Hatipoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız ikramlarda bulunan Yüce Rabbimiz, sayemizi meşkur, amelimizi makbul, zembimizi mağfur olan bahtiyar kullar zümresini cümlemizi ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Hakim'inde ve ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Sizin duanız, yalvarmanız olmasa Allah size ne diye değer versin? Ayetinin gereği olarak şu mübarek saatte burada hayırlı bir iş için bir araya geldik. Bu açılışını yaptığımız bu köprümüzü, yolumuzu, özelde İnegöl, genelde tüm Türkiye'miz için hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi her türlü kaza ve beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Bu yollarla insanların bir araya gelmesi gibi gönül bağlarını sağlayan diğer güzel amelleri işleyebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ruzi mahşerde Sırat Köprüsü diye ifade edilen bu köprüden rahatça geçebilecek amelleri şu dünya hayatında da cümlemize ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, günahlarımızı mağfur eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
O bizi karşılayan iki tane evladımız vardı. Onlar buradaysa onları da kurdele kesimini alalım. Geliyor mu çocuklar? Hadi bakalım çocuklar, onlara makas da verin arkadaşlar. Geldi mi? Orada bir hareket var. Geliyorsalar bekleyelim çocukları. Evet, peki. Neyse, onlarla fotoğraf çektiririz yine buradaysalar. Tekrar emeğe geçen de, emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Yolumuz aziz mübarek Cuma gününde açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ya Allah, Bismillah.
İnegöl Giriş Kavşağı'nın milletimize ve ülkemize hayırlı hizmetler sunmasını temenni ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, törenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Katılımları ile törenimizi şereflendiren Sayın Bakanımız ve siz değerli misafirlerimize teşekkür ediyor. Bir başka güzel hizmette buluşmak ümidiyle hepinizi saygıyla selamlıyoruz.